Hadi yumurta toplayalım. Harikalar Diyarı'nın sevgi değer, saygı değer arkadaşlar. Hoş geldiniz. Yumurta topluyordum aslında. Birdenbire kameranın yanımda olduğunu fark ettim. Yani bugün kümesteyim ama yumurta toplamayacaktım. Yalnız birdenbire kamerayı fark edince şöyle göstereyim. Bakın topladıklarım bunlar. Kamerayı açana kadar bunları topladım ve yazdım. Şimdi kalanlara bakalım. Ağustropları toplamışım. Brahmaları almışım. Bayandotları almışım. Başka? Başka bir şey almamışım. Şimdi sizlerle birlikte Allah izin fırsat verirse Porselen Ligor'un kafesimize devam edelim arkadaşlar. Allah'ın izniyle inşallah şu porselen ligorinlerimiz çok güzel salıyor. Çünkü porselen ligorin dediğiniz zaman yani bir süslü hayvan tamam ayrı mesele. Süslü kendi ve bir ligorin ırkı olduğu için yumurta salımı da oldukça iyi. <laughs> Maşallah. Onları da hep birlikte ay maşallah subhanallah. Allah'ım bereketimizi artırsın. Cümlemizin bereketini artırsın inşallah. Bakın arkadaşlar burada bu kadar. altı tane içeride tavuk var. beş tanesi hiç durmadan salıyor arkadaşlar. Gördüğüm kadarıyla. Şuraya biriktireceğim. altı tane porselen ligorin tavuğu, beşi hiç durmadan salıyorlar. Maşallah. Yani her gün beş tane stabil alıyoruz. Çok şükür. Şöyle kapatalım. <laughs> Tabii sipariş çok yani. beş tane daha günde altı tane salsalar çok iyi olacak da salmıyorlar. Yapacak bir şey yok. altı tane salmıyorsunuz. Hamdolsun şükürler olsun yani. Buna da şükür arkadaşlar. Aza kanaat etmeyen çok hiç bulamaz demişler. İşte bu da hakikaten doğru bir cümleymiş. Kapağımızı kapattık. Başka nerede ne yumurta var? Şimdi onu düşünürüm ben. Ben şimdi düşünürüm. Nereye almadık? Brakerleri almadık. Sultanları almadık. Başka kim almadık arkadaşlar? Başka kim almadık? Brakerler, sultanlar. Ne oluyor la? Ne oluyor? Trump'ın ufak oğlu kapağı yedi bak. Trump'ın ufak oğlunu gördünüz ama. <laughs> Trump'ın ufak oğlu kapağı yedi. Ah. Trump'ın ufak oğlu kovaladı, bizim kerata işini gördü. Böyle bir şey yok. Böyle bir adalet yok. Şimdi sıra geldi. Şunlar porselen ligorinleri unutmayın. En son yazarım. Şimdi gidip bir de sultanları alalım arkadaşlar. Sultanlarımız da kaç? dört artı bir. Bakalım sultanlardan ne kadar alacağız. Bismillahirrahmanirrahim dedik ve girdik içeri. <laughs> Canım benim, canım. Şu kafanı yerim seni. Dur bakalım yumurta var mı? Saldınız mı yumurta kızlar? Hanımlar. Sultanlarım benim. Oy maşallah. dört artı bir, dördü de salıyor. Ah, dört tane tavuk, dört tane yumurta. Ah. dört tavuk, dört yumurta. Ne kadar güzel. Teşekkür ederim. Yumurtalar için çok teşekkür ederim çocuklar. Tamam mı? Sağ olun, var olun. <laughs> Aferin size maşallah subhanallah. Bunlara da bir maşallah dedik. Hadi bu yumurtaları da aldık. Yine siz. Ya yumurta toplama videosu çekmeyecektim da. Çok aranızda isteyen arkadaşlar var. Ya abi yumurta toplama videosu çek. Ya abi yumurtaları topla falan meşmeken.
E, kıyamadım artık. Yani ismi çekelim dedim ki o kadar çok isteyen kardeşimiz var. Onları kırmayalım istedim. Şimdi nerede kaldık biliyorsunuz? Klim leybarların yumurtalarını da alacak. Ondan sonra geçecek brakerlerin yumurtalarını alacak. Yani anlayacağız. Ala ala gidecek. Klim leybarların yumurtalarını da alayım. Ben bunda kaç tane var? Bismillah, dede ve ailesi. Bu arada sabahlar da böyle arkadaşlar. Yeşillik veriyoruz hayvanlara. Dede ne yapıyorsun la? Kızlar siz ne yapıyorsunuz çocuklar? Bir bakayım gideceğim. Bir bakayım gideceğim. Bir bakayım gideceğim. Bakıp gideceğim. Üç tane de burada var. Az. Daha çok bekliyorum sizlerden. Klimler. Sizden daha çok bekliyorum. Az. Bu yumurtalar az çocuklar. Daha çok yumurta. Daha çok. Ama hamdolsun yine bak. Buna da şükürler olsun. Şu an burada beş tane tavuk var. Üçü salıyor. İyi. Üç tanesi salsın. Gerisi kolay. <laughs> Şunları da koyacağım şöyle. Sen neydisin de burada? Yumurtalar. <laughs> İle korktu, üç tane yumurta arkaya gitti. Şimdi yazmadım ben, korkum karıştırırız. Bunu karıştırmayız. O garanti de bunları karıştırırız. Dede, dede şimdi de dede. Çık gir içeri. Dışarı çıkmak yok dede sana. Kerata tavuğu yakaladı. Bizim keratayı sürüye karıştırmam çok iyi. Akşam saatlerinde demek ki çok hareketli oluyor kümes. İlk defa bu kadar hareketli gördüm kümesi arkadaşlar. Saat şu an kaç gibi? Dördü geçmiş durumda saat. Demek ki bu saatlerde horozlar daha bir kafayı yemiş durumdalar. Yani bu şekilde çiftleşme her zaman denk gelmem arkadaşlar. Şimdi küçük bir kapı alacağım. Brakerlerin kümesine bununla gireceğim. Çünkü brakerlerin bayağı bir yumurta salımı var. Brakerler kalabalık olduğu için iki kümese de girip hızlıca bütün yumurtaları almak istiyorum. Bir de yazmadık da zaten şu yumurtaları. Leybarları şöyle alalım. Bu arada siz sayıyor musunuz? Ben yine saymıyorum ha yumurtaları. Haberiniz olsun, saymıyorsa sayın. Sayın arkadaşlar. Sonra demeyin ki Tuğrul abi ben yumurtaları saymadık, yok nemli etmedik. Şöyle güneşe doğru tutmam, çatlak var mı da yok. İyi. Şimdi şuradan bakalım. Sultan bunlar. Bunlar porselen ligorin. Şimdi brakerleri de alıyoruz ve işlem bitiyor arkadaşlar. Yumurta toplamayı sonlandırmadan önce tabii içerideki karışık yumurtaları da alacağız. O zaman bitecek. İnşallah. Bismillah. Tavşanım sen benekli ne yapıyorsun sen burada la? Şş, benekli git işine. Benekli git başka yerde ye. Şu an işim var benekli. Benekli git. Yumurtaya geldim uşaklar. Alacaklı olarak buraya geldim. <laughs> Alacaklar malum gidelim kardeş. Rahatsız etmeyeceğim sizi. Bismillah. Burada arkadaşlar iki, dört, beş tane tavuk var. beş artı bir şeklinde bir kümes. Gördüğünüz gibi beş tane de yumurtamız var. Şu an yumurta verimi iyi. Hamdolsun. Brakerlerimiz çok güzel. Çok şükür iyi salıyorlar. Siparişlerimizi demek ki bu hafta da yetiştireceğiz. Bırak o, aferin oğlum. Çalış oğlum. Çalışın kızlar. Çalışın kızlar. Aferin size. Şimdi öbür kafese geçeceğim. Bakalım öbür kafeste durum ne? İnşallah öbür kafeste de durumumuz aynıdır.
Evet, geldik sizin kafesinize. Hangi kızlar daha çok çalışmış ona bakacağız şimdi. Siz mi daha çok çalıştınız, bunlar mı? Bakalım hangi kızların daha çok iş yapmış. Yok ya, bu kafesten çok ümitli değilim. Öbür kafes daha iyi. Tamam, sakin olun, sakin olun. Çok ürküyorlar. Bak bak bak. <laughs> Güzel güzel. Bakalım. Evet, burada da var arkadaşlar. Burada da burada kaç? Burada iki, dört, beş artı bir burada. Çok var, çok yavaş hareket ediyorum. Bir ürkerse var ya. Hah. Ürkerse demeye kalmadı. <laughs> Bırak o bak, tavukları korkutursun. Görürüm. Ben burada gördüm bak, tavuklar senden korkuyor. Bu tavuklara bir ayar vermem lazım. Bir tane de orada var arkadaşlar. Onu da alalım çıkalım. Tamam ya, sakin olun. Brakerlerim benim. Dünya tatlısı hayvanlar. Renk tonları falan muhteşem brakerlerini. Çok seviyorum arkadaşlar brakerleri. Allah ne kadar zor olursa olsun üretimi çok tatlı hayvanlar. Şimdi ne deyir desin. Maşallah. Leybarlar salmıyor. Daha doğrusu bunların adı neydi lan, unuttum. Leybar ne bunların adı? Lakenvalder. Lakenvalderlerimiz salmıyor arkadaşlar. Yumurta değişimindeler. Yumurtayı değiştirsinler inşallah salarlar. Neyse, yumurta toplamamız bitti burada. Şimdi hepsini topladık. Bu neydir la burada? Yumurtayı altına alıp yat. Sultan yumurtaların biri gitti. Sultan yumurtalarımızın biri gitti arkadaşlar. Hayırlı olsun. Seni var ya, seni tutmayayım kızım. Yumurta kesin yumurta salacak. Yumurtaları burada gördü ya, altına bir tane yumurta alıp aklı sıra buraya yumurta salacaktı. Sultan yumurtalarımızın birini ne yazık ki kırdık kaçarken. İşte iyi olmuyor böyle. Benim kesin bir GoPro almam lazım. Tek elimde kamera arkadaşlar, o kadar zorlanıyorum ki şu an. <laughs> Bayağı bir yumurta topladık ama şu an burada gördükleriniz sadece cins yumurtalarımız. Cins yumurtalarımız bu şekilde arkadaşlar. Şimdi hepsinin üzerine yazıp buraya dolduracağım. Cinsleri, ondan sonra da sizlerle birlikte kümesin içindeki yumurtaları da toplayacağız. Sonra da videomuzu kapatacağız. Selam millet. Ne yapıyorsunuz la burada? Ha? Bütün sürü dolmuşsunuz, içeri bakıyorum. Keyfiniz yerinde. Tabi sıcak ortam. Yediğiniz önünüzde, yemediğiniz arkanızda. Suyunuzu içirsiniz, karnınızı doyurursunuz. Oh ne güzel. Ama yine de sağ olun yani. Yumurta verirsiniz ya. <laughs> Da yumurtalar yok. Herhalde toplamış babam yumurtaları. Kızım, Fiziko. Fiziko kurt düşmek ister arkadaşlar. Hah, aferin o kızıma. Evet arkadaşlar, yumurtalar yok. Babam yumurtaları toplamış bildiğim kadarıyla. Hatta toplamış, bakın buraya koymuş. Tüh ya, biz toplayacaktık. Ne yazık ki babam toplamış arkadaşlar bunları. Şu yukarıya asmış, zaten siparişimiz vardı karışık yumurtada. İyi oldu aslında. Yorulmuştum. Kafam da ağrıyor şu an. Biraz da başım ağrıyor. O yüzden en iyisi mi biz bu yumurtaları alıp çıkalım arkadaşlar. Bayağı bir yumurta da var burada yani. Ben bunu biz sayalım. iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane yumurta var. Yarın da yine alırız yirmi tane. Bir kardeşimize karışık yumurta siparişi var. Bunu göndermem lazım. Yani yirmiye tamamlamamız lazım karışık sürüye. Bu arada burada yeşil yumurta da var. Dışarıya karıştırdığım için arakuanaları da kırma olanları anlayacağız. Bayağı bir var.
Ne diyorsun lan sen orada? Sen orada ne diyorsun kızım? Yumurta mı salacaksın? Kafa yedi bu millet ya. Gelen benim yumurtalara sarıyor arkadaşlar. İşte bir karar birazcık burada var, birazcık da burada var. Hadi bakalım. Yumurtaların tamamını topladık arkadaşlar. Bunları saymadım. Saydıysanız siz aşağıya yorum düşün. Bunları beraber saydık. on iki tane var. Burası karışık sürünün. Burada tamamıyla cins hayvanlarımızın yumurtaları. Allah izin fırsat verirse artık yeni sahiplerine gidecek bir süre sonra, bir süre daha. Nasipse Haziran'dan sonra bir süre ara verilecek, haberiniz olsun yumurta satışlarına. Şimdiden haber vereyim ki sonra aklında olanlar varsa Haziran'a kadar şimdiden sıra ayırtırsınlar kendilerine. Yoksa kalmaz arkadaşlar, haberiniz olsun. Neyse arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. İnşallah daha güzel videolarda görüşmek dileğiyle. Harikalar orta tire diyarı nokta net adresimize girerek çokça bilgi edinebilir. Yumurta siparişleri bulunabilirsiniz. Kendinize mekke bakın. Hoşça kalın. Bay bay.